Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çıtı pıtı bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatacağım. Benim favori Ören Bayı'nın elimde ipleri var. İki renkli bir çalışma yapıyoruz. Bugün modelimizde 100 gram 210 metre bu kolar, yani numarası, ekran numarası almak isteyenlere. Dediğim gibi modelimizi iki renkten yapıyoruz. Ama siz isterseniz daha farklı veya daha çok renklerden de yapabileceğiniz bir örgü modeli. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi isterseniz modelimize geçelim. Ben iplerimizi kenara aldım. Modelimize ben ilmeklerimizi aldım. Bir ters bir düz birkaç sıra lastik ördüm. Modelimiz toplamda 4 ilmek ve katlarından artı bir ilmekten oluşmakta. Ben bir ters bir düz lastik ördüm. Siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada da sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bir ters bir düz lastik örerek ilerliyoruz. Modelimiz arka sıradan kurulmakta. Modelimizin renk geçişini arka sıradan yapıyoruz. Bu sırada da, yani ön sırada da bir ters bir düz lastik örmeye devam ediyoruz modelimizi. Ben ikinci ipimi bağlayıp geliyorum. Ben ikinci renk ipimi bağladım şişim ipime. Burada renk değiştirdiğimiz için ilk sıra bu ilk yani kenar ilmeğimizi örüyoruz. Burada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örmeye ördük. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız.
Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bakın bu 3 ilmeğimize giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz ve bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bir düz örüyoruz. 3 ilmeğe giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. 3 ilmekten bir ilmek daha çıkarıyoruz. Yani toplamda 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyoruz. Ne eksilme ne çoğalma oluyor ipimiz ilmeğimizde. Bir düz ördük. Yine bakın 3 ilmeğimize girdik. Bir ilmek çıkardık. Bir doladık. Tekrar 3 ilmeğimize girdik. Bir ilmek daha çıkardık. Bir düz ilmek ördük. 3 ilmeğimize girdik. Bir ilmek çıkardık. Bir doladık. 3 ilmeğimize tekrar girdik ve bir ilmek daha çıkardık. Bir düz ilmek ördük. Bakın son 3 ilmeğimiz. Girdik 3 ilmeğimizden bir ilmek çıkardık. Bir doladık. Bir ilmek daha çıkardık ve kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Şu an modelimizi bir kere kurduk beraber. Şimdi ikinci renk ipimize geçiyoruz. İp değiştirdiğimiz için kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka sırada hep bu işlemi uyguluyoruz. Yani ters örgü örüyoruz. Bakın şimdi ikinci rengimize geçtik. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık bu sırada. Bu sırada modelimizi kaydırıyoruz. Yani şuraya kaydırmamız gerekiyor modelimizi. Bakın bu ortada düz olarak ördüğümüz ilmeğimiz ve bizim modelimiz bu üç ilmeğin üstüne kurulması gerekiyor. Şimdi bir kenar ilmeğinden sonra 2 düz ilmek ördük. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık, bir ilmek daha çıkardık.
Bir düz ördük. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık, 3 ilmeğe girdik ve bir ilmek daha çıkardık. Bir düz ilmek ördük. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık, 3 ilmek girdik ve bir ilmek daha çıkardık. Bir düz ilmek ördük. Tekrar 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık, 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık. 1, 2 düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Bakın modelimizi iki kere kurmuş olduk. Yani aslında modelimizi bir kere kurduk. Modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için iki yani kurulum gibi oldu. Şimdi modelimizi bir kere daha beraber kuralım. Kenar ilmeğimizi ip değiştirdiğimiz için örüyoruz. Bu sırada sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimiz ters. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık. Tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık ve bir düz ilmek ördük. Yine bakın burada 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık, tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık, bir düz ilmek ördük. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık, tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık, bir düz ilmek ördük. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık, tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık, bir düz ilmek ördük. Bakın tekrar 3 ilmeğimize girdik, bir ilmek doladık, tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada yine ipimizi değiştiriyoruz. İp değiştirdiğimiz için kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 1, 2 düz ilmek ördük. 3 ilmeğe girdik. Bir ilmek çıkardık, bir doladık. 3 ilmeğe tekrar girdik ve bir ilmek daha çıkardık. Bir düz ilmek ördük. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık. Tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık. Bir düz ilmek ördük arada. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık. Tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık. Bir düz ilmek ördük. 3 ilmeğe girdik, bir ilmek çıkardık, bir doladık. Tekrar 3 ilmeğe girip bir ilmek daha çıkardık. 1, 2 düz ilmek, kenar ilmeğimizi de düz olarak bitirdik. Modelimizi de toplamda 2 kere kurduk. Kaydırmalı bir model olduğu için 2 kere kurulum yaptık. Bakın bu modelimizin ön yüzü. Bu da arka yüzü. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim modelimizin. Bakın bu da modelimizin ilerlemiş hali. Çok güzel ve çok şık duran bir örgü modeli. Bu modeli hangi örgülerimizde kullanabiliriz? Bu modeli bebek battaniyeleri yapabiliriz. Bebek yelekleri, bebek hırkaları, yetişkinler için hırkalar, kazaklar, süveterler, atkılar, berelerde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.